3, 2.
Videoya başlayamıyorum.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben sizlerle birlikte. Arkadaşlar bir oyun kastı. Ne oluyor? Umut ne dedin?
Ay sen bir şey, ben sesi bir kız falan. Ben bir kızmayı deneyeyim.
Tamam.
Şöyle.
Arkadaşlar bugün böyle bir oyun oynuyoruz. Vallahi ben de bilmiyorum.
Tamam. Sesi.
Arkadaşlar bunu şu an sesini kapattı herhalde.
Hı. Arkadaşlar Ali'ye şaka yapacağım.
Evet. Sesini kapattın mı Umut?
Hı, tekrar açtım. Ali benim video hiç başlamıyor ya. Başlamıyor neyse.
Neyse arkadaşlar. Şimdi tur başlayacak 2 saniye sonra. Bugün Snow Race oynuyoruz. Kartopu yapıp bölümleri geçeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Sizden anladığım kadarıyla.
Aynen arkadaşlar, evet.
Şimdi arkadaşlar next game starting in 12 diyor, 10 diyor. Yani 10 saniye falan kaldı sonraki bölümün başlamasına.
10, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
4, 3. Arkadaşlar başta yanında Umut var. Bu ne lan?
Kayın benim.
Kamburus. Oyunda kamburus şu an.
<laughs> Evet.
Ben burada alan aldım. Ne oldu ya? Ha, şey diyorum.
Benimki çok yavaş büyüyor. Sen daha önceden bu oyunu oynadın değil mi Ali?
Hayır yemin ederim. Oynamadım.
Aha ha. Bak Ali ben.
İkinci yerde misin?
Yok. Ben birazdan ikinci yere geliyorum.
Ben şu an ikinci yerdeyim.
Ali'nin arkadaşları ben geç kaldım. Hop hop hop.
Umut neredesin? Arkadaşlar şu an Umut orada kar toplamaya taktiği yapıyor.
Ha.
Umut sen...
Minicik kar topu mu var? Hadi biraz biz kar topu kasak. Bir de en sevdiğim rengi çalmış arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an
Annenin arkadaşlar.
üçüncü haritaya geçtim.
Ben de epey bir kasıyorum. Ben daha ikinci bölgedeyim. Bir tane biriyle. Bilmem mi.
Umut ne yapıyorsun?
Sanki birisi böyle bir video çekmişti de kimdi unuttum. Annenin arkadaşları. O kimdi ya? Kimdi?
Arkadaşlar şu an 4. haritaya da geçtik.
Ben daha bir üçüncü haritaya geçmedim.
Bakalım. <laughs> Daha 3 dakika 15 saniyemiz daha var. Ya 15'te 10 oldu, ne oldu ya?
Aha.
Arkadaşlar bu arada şu adamlar nasıl hemen gitmiş? Adamın kar topuna bak. Arkadaşlar şuradaki Robux'lu şeylerden almak isterdim ama.
Ha, ben kasma yolunu buldum ya sonunda. Ama hepsi kapalı.
Tamam şimdi arkadaşlar gidelim. Şöyle kar topumuzu büyüttük. Şu an ben 5. haritadayım bu arada.
Aynen kişileri. Şöyle bir sıkıntı oldu. Ucu ucuna ben gelemedim.
<laughs>
Ha, zar zor geldim şu haritaya. Hayır, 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 hayır.
Arkadaşlar şu an 5. haritadayız gördüğünüz gibi.
Ya öf.
6. haritaya gidiyoruz. Arkadaşlar 6. haritaya geçtik.
Yok artık ya.
Yani şimdi.
Ben daha üçü.
6. haritada bir tane asansör var. Asansörle yukarı çıkıyor. Tamam. Şimdi
Ben öldüm, close dedim, şu anda yukarıdayım.
3. ben olacağım arkadaşlar. Orada bir 3. yeri var. Ama o birinci nasıl 2 saniyede bitirdi yani?
Seni görebiliyorum, yukarıya bak Halin.
Arkadaşlar oda baskını yedik. 2 saniye oda baskını yedik.
Evet. Ben bir ses kapatıyorum. Arkadaşlar asla anlamayacak bizi ya, değil mi?
Umut.
Efendim.
Başka odaya geçeceğim. Bekle beni.
Ha.
Kendi odama. Anne kendi odama geçeceğim. Tamam.
Ha.
Videoyu başlatıyorum ben tekrar.
Ben video 2'de başlatamıyorum.
Evet,
Sanırım yerim bitmiş.
videoyu başlattım ben. Arkadaşlar bir oda baskını yedik.
Hı.
Şöyle. Hayır hayır, minnacık kaldı ya.
Ben de öldüm.
Ne? Öldü.
Evet. Close deme, sakın close deme.
Ne diyeceğim?
Başka bir şey de, çünkü ben close dedim ve şu anda yukarıdayım. Close mu?
Ana oyunun en başından oyun. Ana. Ya. Umut sen neredesin?
Ben close dedim ben.
Belki devam eder sandım.
Geliyorum Umut. İlla close demesek de bizi buraya atıyormuş. Selamlar. Ben benim kurbanım. Bakın şu üçüncülüğe gidecektim valla. Bak benim yolumu görüyor musunuz? Ben kırmızıyım.
Evet biliyorum. Şimdi
Görüyor musunuz? Orada düştük ya.
tamam.
Orada
Ben bir sesi kapatıyorum.
Umut yerim yokmuş. Ben yer açıp geliyorum.
Tamam, bay bay.
Neden bayağı?
Ben bir sesi kapatacağım.
Tamam.
Arkadaşlar asla bizi anlamayacak. Asla asla asla. Asla bizi anlamayacak. Heh, geri açtım.
Ben de geri açtım. Umut bu arada öyle bir güzel uygulama buldum ki klavyeyi çok değiştirebiliyoruz ve klavyede I'yi getirebiliyoruz, i'yi getirebiliyoruz yani yumuşak G'yi getirebiliyoruz. Hem de hiçbir tuşa basmadan, sadece bir tuşa basarak. Tuşa basılı tutmadan.
Tamam. Sen şu anda oyundaymış gibi gözüküyorsun.
O zaman daha azıcık daha vaktim var.
Ama telefon bana lazım.
O da baskın yedik. Ya anlar ya.
Al al al. Al al. Ama bana lazım ha.
Arkadaşlar devam ki. Bir oda baskın yedik.
Telefon bana lazım ha. Namussuz ha.
Sen videoda mısın?
Yo. Bir an videodaymış gibi sandım kendimi. O kadar öyle arışmışım.
Neyse ben yer açtım.
Ben öldüm.
Ben oyuna şimdi katıldım. O zaman başka oyuna ya.
Evet. Başka oyun videosu çekelim.
Aa, Simon Says. Ben bir ara videosunu çekecektim. Şarjım bitmişti, çekemedim. Katılacak bir oyun da değil zaten. Girdim Simon Says'e.
Rainbow Friends? Yok.
Yok ya.
Evet.
Onu sonra çekeriz. İlk benim videomu atalım, sonra senin. Umut, Jenna'yla tıpatıp aynı isimli biri gördüm. Ama kıyafeti Jenna değil.
Ya Jenna kıyafetini değiştirdiyse? Aa, ama o da hacklenmişti bir kere bir ara değil mi?
Evet.
Ben bir...
Umut bu arada sen tur başladı. Beni görüyor musun? Tur bitsin. Oyunu da öğren bak. Burada Simon var. Bak bu Simon olmuş.
Ve Simon ne dersin?
Ben bir sesi kapatacağım, tamam mı? Sesi kapatacağım. Arkadaşlar asla asla bir şey fark etmeyecek.
Neden?
İşte bir yandan bir şey söyleyecektim, o kadar. Sen duyma çünkü gizli bir şeydi.
Neyse o zaman videoya başlıyorum ben.
Tamam.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Super Simon Says oynuyoruz. Arkadaşlar artık YouTube hakkında çok bilgi edindim. Artık düzenli full video atacağım arkadaşlar. Söz veriyorum bakın. Enes Batur da bir söz vermişti, hatırlıyor musunuz? Ama o sözünü tutmadı. Ben Enes Batur'un tersi olacağım, sözünü tutacağım. Enes Batur videosunda demişti. Bu videodan sonra hep her gün video gelecek. Ben de her iki günde bir video gelecek diyorum veya bir günde bir video gelecek diyorum. Arkadaşlar Simon oldum. Umut, Umut, Umut.
Ne olur bana karışma.
Tamam. Şimdi şöyle.
Hı?
Diyor ki
Ne? Ben bu oyunu bilmiyorum. Ne yapacağız?
Simon bir korsan gibi giyindiğini söylüyor. Umut korsan şapkasına git. Öleceksin Umut. Öldüm.
Tam bu. Ben buldum.
Simon söylemiyor. Böyle giyin. Bir inşaatçı.
Neyse ki hemen şurada. İnşaatçı. Ne? O inşaatçı değil miydi?
Simon giyinmemeni söylüyor.
Ben giyini.
Aa, inşaatçı değil miyiz gerçekten?
Hayır, inşaatçı gibi giyin.
Umut o şeymiş. Simon ben farklı bir şey vermişti. Onu inşaatçıya gelmeyin diyormuş.
Ana. Ben bir sesi kapatacağım. Sonra tekrar açacağım.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi Ali Simon ne de garip.
Arkadaşlar şu an astronot gibi giyinin dedim. Ve arkadaşlar
Bla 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 bla.
Umut geldi yine. Simon söylemiyor. Böyle giyin. Bir korsan giymeni söylemiyor. Yazdım ve çünkü şurada nasıl göstersem bilmiyorum ama orada bir adam.
Ben kandırılmış mıyım? Ben kandırılmış mıyım? Korsan gibi giyin diyor dedi. Ben de.
Neyse. Arkadaşlar burada keltoş babana koş var. Arkadaşlar şurada top oynuyor biri. Hadi gelin topun üstüne binelim.
Ben sesi yine kapatacağım, tamam mı?
Allah. Tamam.
Arkadaşlar Ali az önce Simon oldu. Neyse devam.
Arkadaşlar tamam.
Güneş.
Arkadaşlar orada ben varım. Umut gelsene. Burada ben varım.
<laughs>
Bak.
Az önce.
Neden ben varım Umut? He, bir önceki Simon olduğum için mi acaba?
Evet.
Simon ne diyor? Simon Satürn'e gitme diyor.
Satürn hangisi?
Dünyaya gidelim. Dünya, dünya, dünya. Satürn şu mavi olan. Mavi olan. Mavi olan.
Neptün.
Neptün'e seyahat diyor. Nereye? Ben nasıl öldüm?
Neptün'e seyahat ettik işte.
Herkes öldü.
Neptün değil mi? Ya
Dünyaya seyahat diyor.
biz şimdi burada bekleyecek miyiz? Neyse.
Hiç kimse yok.
Videoyu durdur sen Ali.
Oyunda hiç kimse yok ya. Neden? He?
Videoyu durdur sen. Arkadaşlar Ali'ye şakamı söyledim.
Ne?
Videodaydım ben sabahtan beri.
Kameranı açıp böyle gözünü falan mı kırptın arkadaşların bilmesi için?
Hayır, her sesi kapatacağımda söyledim. Ne diyeyim, ne yapacağımı.
Umut yeter ha. Umut telefon bana lazım. Ben dedenle konuşacağım ha.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bugünlük video bu kadar olsun. Ali Bey, bay bay.
Dedenle konuşacağım annem.
Arkadaşlar yine devam ediyorum aslında. Ali'ye yine şaka yapacağım.
Hadi gidiyor yemek bile şimdi.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar devam ki like ki abone ki. Yılanlar ve merdivenler mi? Arkadaşlar ne de garip bir yer değil mi? Şimdi Simon bir yılan. Yılana bindim. Hop merdivendeyim. Merdivene çık. Ne? Ben bir merdivene çıktım. Çıktım, çıktım, çıktım. Ben de çıktım, ben çıktım, çıktım.
Arkadaşlar bu ne? Neyse bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.